Merhabalar. İki tane web sitemiz var. Burada bilimsel çalışmalar paylaşılıyor. Ee, aynı zamanda indirebiliyorsunuz. Nasıl yapıldığını göstereyim. Örnek olarak şuraya bir kelime yazdım. Burada filtrelerimiz var. <clears throat> Seçebiliriz şöyle. Şöyle seçelim. on üç yıl ya da son bir yıl. üç bin yedi yüz sonuç. Şurada export. Burada bir limit var, tamam mı? Burada da dönüştürebileceğiniz formatları listelemiş. Burada özet ihtiyacınızı karşılayabilir. Evet, güzel. Diğer sitemizde e, biraz sınırlı sağlıkla ilgili. Bu daha geniş yelpazede. Burada da yine sample yazdım. Şuradan yine filtrelerimiz var. on bir yıl diyelim. Daha fazla filtrelememiz var. Daha sonrasında şurada da filtrelerimiz var. Ve indirebileceğimiz yer burası. Save dedim. Bu sayfadaki tüm sonuçlar veya bütün sonuçlarımı text formatında almak istiyorum. Özet halinde almak istiyorum yine. Create file dedim. Kaydet dedim. Bu kadar. Hatta inceleyelim. Bunları daha sonrasında Türkçe'ye çevirtip özet halinde istediğiniz veriye ulaşabileceksiniz. Umarım işinizi görür.